Hepinize arkadaşlar, bugün sizlerle beraber, evet, biliyorsunuz ki ben bir video attım. Hatta o yükleniyor şu an. Ee, hazırlanıyor. Arkadaşlar bunda yine win rate sattım. Yani bu win rate bana dedi ki ta, e, ben tabii o zaman çıkmıştım YouTube'dan. Oyun oynuyordum. Ee, yazmış ki bana, ben göremedim tabii oyunu. Tamam biz ikimiz de zaten YouTuber'ız dedi. Bırakalım, sen bana attığın dişleri çıkar dedi. Ben silemem tabii ki de, izlenmesini istiyorum. Like atmasını istiyorum. Ben dedim ki daha atmam. Şu anda atmıyorum. Arkadaşlar şimdi size bir emeğin karşılığını göstereceğim. Burada arkadaşlar şimdi bir Clash Royale bakalım iki dakikalığından sonra bir de Brawl Stars'ın emeğini göstereceğim. Bu yüzden abi bir video atamadım. Normalde bugün sabah video atacaktım. Elektrikler gitti. dokuzdan on ikiye kadar. üç saat atamadım video. Normalde ben sabah videomu atarım. Öğlen yayınlanır. Şimdi öğlen attım. Akşam yayınlanacak. Akşam atacağım. Yarın bir tane daha video yayınlanacak. Görüyoruz, gördüğünüz gibi arkadaşlar böyle bir destem var. Bu deste harbiden güzel. Şu yeni karakteri de sevdim herhalde. Yani güzel bir karakter. Şimdi bir maç atıp sonra arkadaşlar Brawl Stars'ın emeğimi, emeğimin karşılığını göstereceğim. Arkadaşlar bu arada like atmayı unutmayın. Like her şeyin cevabıdır. Like gelirse ben de bu, bu Brawl Stars emeğin karşılığı serimin devamını getireceğim. Evet, yeni bir seri çıkardım. Emeğimin karşılığı. Oh. Abo. Onu yenmek zor olacak. Aga ne yaptın sen? Of, baya kötü oldu ya. Şu an dalga geçmem, doğru diyorum. Dalga geçsem böyle mi derdim? Abi sen benim mega şövalye atacağımı nereden biliyorsun? Neyse vurdu, vur ona. Ölsün ya. Şuraya atalım. İskelet ejderhası. Aga be. Bir bitmediniz ya. Ne atıyorsa adam da iyi atıyor ya. Arkadaşlar sıçtık. Kaybettik. Ama ben öyle direkt öyle yapmam. Bir dakika geçsin bir. O zaman ben başlayacağım. E bir tomruk atsın adam. İş bitti ki, işim bitti ki. E bir tomruk attım, işim bitti ki benim.
Birinci üç yüz lira sıçtık. Orada yani iki bölüm bu şey attım. Üf, ben gitmeyeceğim artık oradan. Şuradan bir gidiş yapacağım. Adam da gidiş yapıyor. Ben de gidiş yapmaya başlıyorum. Sadece efsanevi atacağım. Uf be. Adam cehennem ejderiyle bitirdi be. Hmm. Evet, on bir yedim. Neyse ben bunun şeyini yaparım birazdan. Şu an boş verin de bunu. Şimdi arkadaşlar ben size main karşılığını göstereceğim. Şimdi maç atmayacağım Brawl Stars'ta. İki tane seksen taşlık ucuzlamış kostüm aldım ve yeni hesap açarak. Çünkü yani ben oyuna para yatırmayı çok fazla sevmiyorum. Tabii o Winner Yiğit denilen arkadaşın arkadaşları hı, tabii de oyuna bayağı bir para yatırıyor. Yani ben oyuna para yatırmanı bilmiyorum yani. Oyuna para yatırınca hesap gittiği zaman para ne olacak abi? Gidecek. Ne olacak? Gidecek. Ben abi parayı gerçek hayattaki şeylerle harcarım. Ve emeğimin karşılığıyla görüyorsunuz varlığımı aldım. Ve hemen hesabımı değiştirirsem Ko Korum Google diye bir hesap daha açtım. Ve hesabın içinde on karakter var. Onun da on karakter var herhalde. Bunun kaç karakter vardı? Bunda da yazlıkçı Jessie var arkadaşlar. Yani ben emeğimin karşılığıyla aldığım kostümler efsane yani. Görüyorsunuz otuz dokuz taşa aldım. Bu da otuz dokuz taşa aldım. Hatta ben bunu otuz dokuz taşa aldım. Şu an var bende o da. Yeni bir seri başlatıyorum. Emeğimin karşılığı. Yani emek vererek alırım. Ben hiçbir zaman da şey yapmam. Şimdi abi gidelim şu hesabıma bir gireyim. Kaç Şimdi arkadaşlar Clash Royale bir maç daha atıp bunun şeyin karşılığına çıkacağım. Burada ben bayağı bir iyi oynuyorum yani oyunu. Bu akça Barley'i almak. Benim arkadaşım da vardı, ben de istiyordum ve aldım şu an. Ama tutucu böyle yetmiş dokuz taşa keşke şey olsa yarı yarıya düşse abi mesela yüz elliden yetmiş beşe düşsün. Alırım yani. Çok kolay. Orada oyundan çıkalım ben.
Çıktım şimdi Clash'a girip onu o az önce şeyin aynısını yapacağım. Bu arada arkadaşlar bu emeğin karşılığı videosunu bir kere sizle birlikte yapacağım. Bir video bayağı bir uzayacak. Telefon numaramı isteyeceği için ben de telefon numaramı vereceğim. Ama sıçtım, ben sıçtım sıçtım. Bu telefonum, telefon numarası yok ki. Ben altsız kullanıyorum. Anneminkini vereceğim. Anneminkinden kısa mesaj gelecek. Onu onlara yazacağım ve bitecek. Ve kısa mesajı sonra sil. Yoksa annem ağzıma, ağzıma vurur. Ben altıma da sıçarım. Tamam şimdi. Ee, hadi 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 hadi. Kim geliyor? sekiz seviye. Sesini açayım mı biraz? Arkadan mega attı. Oo, kesin bir taktiği var bu çocuğun. Ne atacaksın lan? Al mega. Ben de buraya yazacağım ki. Al. Al bak, prenses de olacağım ben. Tomruk yok değil mi sende? Salak. Sende tomruk ne yarar? Hadi. Ne oldu lan belet? Belet. Gel lan buraya. Oo. Bak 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 bak. Bak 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 bak. Bak ya. Arkadan golem atıyor ya. Kesin önüne de mega atacak bak. Allah'ım ne kadar zekiyim ya. Geliyorum. Sen nasıl durduracağım bu megayı? Mega, hadi gel durdur bakalım. Durdursana. Hiçbir şey atamıyorsun. Çünkü atacak kadar iksirin yok. İksirin yok, iksirin. Abi git ya, iksirin yok. Daha iksirin yok bebe.
Evet at, at onu, ben de buradan saldırış yapacağım. Önüne atsana bir şey. Ay arkasına. Bebe. Salak harbiden gerizekalısın. Harbiden salaksın. Ha, ben de bunu buraya atayım. Ne oldu? Hadi gelsene. Hadi gel. Hadi gel. Hadi gelsene hadi. Hadi gelsene hadi. Hadi gel hadi gel. Abi salak. Gelemezsin tabii ki de. Öyle kalırsın. Salak. Salak! Evet. Mal çocuğu yendik. Ama o ben değil. Hı? Bir maç daha atabilir miyiz? Atarız ya. Şunu açmak için bir maç daha atalım. Yeni mod gelmiş. Aa. Ama açmayacağım. Maça girmiyor ki ben. Ben neye gülüyorum? Maça maça gir. Maça girecek misin? Maça girecek misin? Aa, ben videoyu on dakika yapmak için götürüp çıkarmam ama. Aa, çünkü ben daha YouTuber adam akıllı olamadım. Ama olacağım. beş abone var. beş abone biraz az ama olsun. Ya tam iptal ediyorum derken çıktı ya. Girdi. Aslında daha iyi. Pekka'nın oyun evi. Ama bu Pekka'nın oyun evine benzemiyor. Bu değişik bir yere benziyor. Bizimkinin troll destesi var. Oha bu nasıl troll deste lan? Seni keserim Elavini. Alevini keserim seni. Arkasına yapıştır kardeşim. Sıçtık. Sıçtık vallahi sıçtık. Ne atacaksın? Böyle bir koçunu atarız. E biz biz pes ettik abi. E, onu da bok durdurursunuz artık. Ben videoyu sileyim mi? Çünkü mal oldum. Oğlum bizim bir saldırış yapmamız lazım. Kardeşim.
Biz nereye yatalım Kıvılcım? Alkış alkış. Geliyoruz. Hadi gidelim. Yine mega atacaklar ya. Öldürdük. Arkadaşlar umarım video beğenmişsinizdir. Görüşürüz. Baba zaten maç bitti. Lan. Abi. Yok gitti.